700 bin kamu işçisi var. Toplu sözleşmelerinin yürürlük tarihi 1 Ocak'ta olanlar var. 1 Şubat'ta olanlar var. 1 Mart'ta olanlar var. 1 Nisan'da olanlar var. Mesela ben uzun yıllar Harb-İş Sendikası'nda çalıştım. Harb-İş Sendikası'nda yani 20 yıldan fazla bir süre. Örneğin Harb-İş Sendikası'nın toplu sözleşmeleri 1 Mart'ta başlıyor. Tabii 6 aylık dönemler enflasyon farkı hesaplanırken de Ocak, Haziran değil, yani normalde Ocak, Haziran, Temmuz, Aralık enflasyon farkı alınıyor.
O 6 aylık süresi baz alınıyor. Evet.
Şimdi örneğin Harb-İş Sendikası'nda Mart, Eylül ayındaki 6 aylık enflasyonlar hesaplanıyor. Böyle olunca da kamu işçilerinin bir kısmı daha fazla zam alırken bir kısmı mağdur oluyor. İşte onlardan biri Harb-İş. Mesela bu yıl hatırlayalım. Özellikle 9+9 çıkan dönemlerde yaz dönemiydi. Dolayısıyla o 6 aylık dönemlerde 1 Ocak'ta başlayanlar daha fazla zam aldı. Harb-İş buradan o yüksek olan dönemden enflasyon farkı hesaplanmadığı için diğer 2 aya gittiği için daha az zam almak zorunda kaldı. İkinci bir problemi de şu, takvim farkı nedeniyle mesela 1 Mart'ta toplu sözleşmeleri biten Harb-İş gibi sendikalar zamlarını 1 Mart'ta alıyorlar. Yani Ocak ayına geldiğimizde asgari ücret artıyor. Memur maaşları artıyor, emekli maaşları artıyor. Ama onlar 2 ay sonra alıyor. Dolayısıyla bu da başka bir mağduriyet oluşturuyor. Çözümü ne? Özellikle burada toplu sözleşmelerin, kamu işçilerinin 1 Ocak'ta belki başlatılması bu takvim farkından doğan mağduriyeti giderecektir. Mart ayında alıyorlar ve şu anda yaklaşık işte en düşük işçi maaşı 17 bin 18 bin seviyeleri. Ama şöyle, yani bu sektörde özellikle aylık tabii ikramiye falan var ama şöyle düşünün, hani kira fiyatlarının arttığı böyle bir dönemde bu mesela bazı işçiler işe başlıyor, büyük şehirlerde olmaktan dolayı istifa edip kendi şehirlerine gidebiliyorlar.
Kamu işçisinin aldığı para.
Biz tabii savunma sektörünün önü açık. Silahlı kuvvetlerin şirketleri var. Özel sektör bu anlamda dünyada işte Türkiye önemli bir merkez haline geliyor. Bir de EYT'den dolayı yani kamuda çalışan işçilerin emekli maaşları ile çalıştıkları dönemde aldığı ücret arasında neredeyse fark yok. Dolayısıyla ve savunma sektöründe de usta çırak ilişkisi diğer sektörlerden daha yoğun olması gerekiyor. Örneğin savunma sanayinde bir işçinin usta haline gelmesi için ortalama 7 yılla 10 yıl arasında, ya tam usta demeyelim de ürünler üretim anlamında Önemli bir noktaya gelmesi için uzun bir süre de gerekiyor. Şimdi o ustaların yeni gelen işçilere bunu öğretmesi için de belli bir dönem usta çırak ilişkisinin devam etmesi lazım.
Tarkan Hocam, şimdi hani bunlara usta derken ya bu adamlar
Çok nitelikli, kalifiyeli.
F-16'nın bakımını yapıyor, değil mi?
Tabii fırtına obüslerinin bak
TCG Anadolu'dan tut fırtına obüsleri,
Altay, Gökbey,
6 ay yani şöyle M65 tankları, uçak revizyonları yapıyorlar ve yaptıkları her bir işin maliyetleri işte mesela Kayseri'de tabii
denizaltılar, ülke ekonomisine çok ciddi katkı sağlıyor. Bunu dışarıda yaptırsan dünyanın parasını vereceksin.
öyle işte şeyde bu M400 uçakları var. Biz hani şey diyoruz ya büyük uçaklar, bu
kargo uçaklar.
Koca Yusuflar mı?
Koca Yusuf adında uçaklar.
Evet.
Onların retrofitleri mesela Kayseri'de yapılıyor. Yurt dışı maliyetinin 10 kattan daha ucuzuna mal ediliyor. Yani ve dünyaya da tabii kendi kamu işçileri yapıyor.
Ve bunda bizim kendi işçilerimiz yapıyor.
Yani fırtına obüsleri, yani yurt dışı maliyeti 10 milyon, orada 4.3 milyona üretiliyor, Sakarya'da yapılıyor. Daha yüzlerce buna dair örnekler verebiliriz.
Ben de o çalıştaydaydım, gelmiştim. Diğer şirketlerden, ülkelerden de bu adamları götürmek gibi de talepler de söz konusu.
Tabii. Yani şöyle oluyor.
İstifalar da var.
Yani genellikle emekli olanlar iş yerlerinde, yani ben hani o harp işçileriyle yıllarca çalıştım. Çok vatansever insanlar. Çoğu emekli olmayı bir miktar geciktiriyor ki yerime
Yetişsin.
Birini yetiştirelim.
insanlar, yeni işçi arkadaşlarımızı yetiştirip sonra emekli olayım diye bekliyorlar. Ama bir tarafta da bu ücret baskıları, hayat şartları nedeniyle yani bunu da yani fedakarlıkla yürütüyorlar. Yani onu ifade edelim. Yani bu arkadaşlarımız harekatlarda örneğin tankı çöl ortasında mobil bakımını, onarımını yapıp yeniden sahaya süren kişilerden bahsediyoruz. Denizaltı, reis sınıfı denizaltıları Gölcük'te yapan arkadaşlardan bahsediyoruz. Mesela dikim evleri çok konuşulurdu. Pandemide milyonlarca maske ürettiler. Yani dünyanın maske peşine koştuğu bir dönemde Türkiye'nin ihtiyacını ürettiler. Şimdi
Gerçekten önemsiyorum yani bu harb iş yani ve yani özellikle savunma sanayi alanında çalışan kişilerin önemini gerçekten, yani bu hemen anında tedarik edilebilecek, yetiştirilebilecek ki biz mesela Kaan 5. nesil savaş uçağı yapımında bile hani yerli mühendisleri bulmakta zorluk çekiyoruz yani
tabii elbette.
Ya Mustafa, şu açıdan da bakmak lazım.
öyle bir teknolojiyi hayata geçirme konusunda.
Ya dünyanın hali ortada. Yani adı konulmamış bir 3. Dünya Savaşı var.
Evet.
Bütün ülkeler savunma bütçelerini arttırıyorlar.
Arttırıyor.
Savunma sanayi yatırımları artıyor. Şimdi nasıl yapacaksın bunu? İnsan kaynağı lazım.
Elbette.
İnsan kaynağın var ama buna yeterli ücreti vermediğin için başka yerlere gitme ihtimalleri var.
Sıkıntılı.
Ben hani uzun yıllar Harb-İş içerisinde yer aldım. Oradaki işçi kardeşlerimizin gerçekten çok vatansever, fedakarlıklarla işlerini yürüttüğünü ve bütün işte geçmiş yıllarda bütün olumsuzluklara rağmen bu kapasiteyi koruduklarını görüyoruz. O nedenle hani hepimizin derdi memleket olduğu için yani bu konuya özellikle hani bir dikkat çekmek istedim.